dokuz yılı aşkındır kentimizin en önemli değeri olan Kuşadası sporumuza sponsorluk yapan Eviz Yapı ve Eviz Yapı sahibi değerli kardeşim Şakir Eviz'e hepimizin huzurunda teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, spor özellikle paydaşlarıyla güzelleşir. Bizim dokuz yıl aşkındır paydaşlığımızı yaptığı gibi zaman zaman yönetim kurulu üyeliği yapmış, zaman zaman yanımızda olan ama en önemlisi de kaçınılmaz bir gerçek ekonomik anlamda kulübümüze katkı sağlayan e, Şakir Eviz arkadaşıma hepiniz huzurunda yönetim kurulu adına, Kuşadası halkı adına, Kuşadası kenti adına teşekkür ediyorum.
Bu sene yine inşallah sponsor oluyoruz. Ana sponsor çatısı altında. E, zaten yıllardır hem yönetimdeyiz hem e, ana sponsorluk görevini üstlendik. Bundan sonra devam edeceğiz hem e, desteğe hem sponsorluğa. Yani kısacası e, bir şehrin heyecanına, mutluluğuna ortak olmak, katkı sağlamak e, güzel bir duygudur. Bunu yapmak e, gerçekten hani bize keyif veriyor. E, umarım kulübümüz de, yeni yönetimimiz de başarılı olur. E, bu şehre güzel bir coşku yaşatırız bu sene. E, her zaman maksimum desteği vermeye de hazırız. Yani bu sadece sponsorluk çatısı altında değil, manevi olur, maddi olur. E, her zaman e, Kuşadasıspor'un yanında olacağımızı belirtmek istiyoruz. E, başarılar diliyorum tüm takıma ve yeni yönetime.